Devam. Mal reload atsana kara. <laughs> Sümük gibi yapıştırdım. Ölürüm çıkarım şimdi dedim ya, kesin bu elfin anasını satayım. Aynalı kemer. İnce bele. Amına koyayım. <laughs> Manyak oğlan ya. Kalksana ya deli. Balkona çıkışı var mı ki onun? Bütün mermileri demire çarptı değil mi adamın? Allah'ın belası oyun. Bu bombaya kill gelirse yayını kapatıyorum. Allah Allah. Abi birine söz vermek gerekiyor galiba ya bu oyunda. Ya hayatta kalmak için ölmüyorsun bak. Seher vakti neyse, bayağıdır win alamıyordum. Murke'nin sayesinde win alacağız galiba. Monetize my channel. Otur. Gel hadi. Ay Allah çarpsın çok yakındı biliyor musun? Baba şöyle bir şey.
Aa, ölmedin mi lan?
Ay. Kanka işaret fişeği falan buldum ya.
Vay anasını ya bu kadar.
Adam kaçtı amına koyayım ya. Ha, rush mı atıyorsun sen bana? Arkama geçecek. Akıllı la.
yirmi lira gönderdik ya.
<laughs> Yat oğlum aşağıya. Çok jeneriklik vurdum vallahi. Sana bir şey diyeyim mi? yüz elli etmez belki ama en az ellisi var.
Abi
Efendim?
değmez.
Değmez.
Çekmez yani Efe.
Aşklara değmez. Ya hadi lan oradan.
Neyse param olunca atarım Efe ya, çok şey yapma.
Benim vuruşum çok değerli. bin liraydı o vuruş. Hadi kanka.
Ay maşallah.
Bunu bombaya öldürürsem neyini veriyorsun?
Hiçbir şey vermiyorum.
Eyvallah. Varlığın yeter. Paraya gerek yok.
Şey veririm ya, anladın ya. Eyvallah. <laughs>
<laughs>
Öldüm peki Efe.
Öldü öldü.
Vay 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 vay.
Seher vakti bir güzele vuruldum.
Kamerayı aldın mı Efe?
Vallahi bak bakacağız ya.
Almadın mı?
Alır gibi oldum.
<laughs> Nasıl yani?
Model seçiyorum.
Tam sipariş ediyordum. Ha tamam.
Oyunun drop'una gerek yok. Ben çağırırım ya.
Ölen Hilal kim lan?
Alfa o ya.
İsimler çok iyi yok.
Ay. Sonra tartışalım bunları.
Param çünkü zaten basıp kaybediyordum. Sen basıp kaybetmiyordun abi valla.
Ne oluyor kanka?
Ne oluyor lan? Flash nereden girdi? Efe karşı girdin nasıl?
Şey ya. Self O D vardı.
Kendini kaldı. Enti be Efe.